Teşkilat altıncı Bölüm Fragman Analiz. Hulki'yi kurtarmak için büyük bir operasyona girişen teşkilat, Leyyal'i alıkoyarak Fadi'nin zayıf yerinden vurmayı planlayan ekip bunu başaracakken, Serdar'ın Ceren'e evlilik teklifinde bulunması ise kartların yeniden dağıtılmasına neden olurken, Ceren artık aşkın zaaflarını belli ederken, Zayet Fadi'nin de açığa çıkmasına ve yakalanmasına sebep olurken, Hulki'yi alabilmek için takasa girişeceklerdir. Bu takas Zayet'in işlerini bozsa da sevdiği kızı kurtarmak için bunu göze alacaktır. Tabii teşkilatın içinde Zayet Fadi'ye çalışan birinin bulunması ise bütün planların daha önceden içeriye sızmasına neden olurken ekip ise buna bir anlam veremeyecektir. Ceren'e oyun oynayan Serdar ise bunda başarılı olacak ve Ceren'in şüphesinden kurtulmuş olacaktır. Zayet Fadi Irak'a yeni bir operasyon hazırlığındayken ekip de Zayet Fadi'nin planını bozmak için peşinden gideceklerdir. Zehra'ya ve Serdar'a meydan okuyan Zayet onlara bir tuzak kuracaktır. Zehra ve Serdar ise yakalanma umutları olduğu için bunu göze alacaklardır. Leyyal'i kurtarmak Zayet için her şeyden önemli olduğundan gözü dönmüş bir şekilde hareket edecektir. Ama işler Fadi'nin istediği gibi gitmeyecek ve bütün planları Serdar yüzünden alt üst olacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.